Hikmet Genç Akşam Gazetesi. 100 gram kabak çekirdeği gönderin de çitleyek. Niye çemkiriyorsunuz? Faşizm söylemlerini ilk defa mı duyuyorsunuz? İlk defa mı hakaret ediyor, ayrıştırıyor, kutuplaştırıyor, ötekileştiriyor? Çiftçiler AK Parti'ye oy verirse iki elim yakalarında olacak demedi mi? AK Parti'ye oy veren öğretmene öğretmen demem demedi mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'la fotoğraf çektirdi. Ona destek verdi diye sanatçılara yalakadan sanatçı olmaz demedi mi? Hakime sen hakim değilsin, sarayın satılmış insanısın demedi mi? 500 lira alan köylüler parayı harcayacak yer bulamıyorlar. Bize oy vermiyorlar demedi mi? Alayınıza tıpış tıpış gidip oy vereceksiniz demedi mi? Kendisini desteklemeyen, biz gazetecilere etmediği hakaret kalmadı. Hiç duymadınız mı? Hiç sesiniz çıkmıyordu. Size kalemini satmış gazeteciler deyince ayıldınız. Niye o kadar koydu size? Neden alındınız? Sakladığınız bir şey mi var? Gazeteci kalemini satabiliyor muymuş? Bay Kemal satın mı almıştı sizi? Siz esnaf gazeteci misiniz? Adama ver odunu, ver gazı, kaybedince korkaktan lider olmazdı. Oluyor mu böyle? En iyi aday Kılıçdaroğlu'dur. Çünkü o hırslarından arınmış biridir diyen gazeteci şimdi Bay Kemal'i kıtır kıtır doğuruyor. Bay Kemal %60'la geliyor diye bağıran zırtapoz 29 Mayıs'tan beri istifa et diye avazı çıktığı kadar bağırıyor. Artistliğiniz kime? Ulan hepiniz oradaydınız. Ahçı bahçıvana, bahçıvan şoföre, şoför ahçıya. Bay Kemal hepsine nankör diyor. Haklı. Alayı nankör ama Bay Kemal de az nankör değil. Yalanla, dolanla, kin ve nefret pompalayarak bir kesimi tuvalet terliğine dahi oy vermeye ikna etti. Bay Kemal'in medyası. Hakkını yememek lazım. Onlar da az çalışmadılar. Esnaf yazarlar, kalemini satanlar, kiraya verenler, devre kalem tercih edenler birbirine girdiler. Terbiyesiz diyenler, değişimciler, Kemalciler, Ekremciler, Özelciler, Tüzelciler. Yavrucuğum, bize oradan 100 gram kabak çekirdeği gönderdi çitleyek. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.